Hayal gücünün görebildikleri asla yok edilemez dediğinde haklıydı Amasyalı Strabon. Çünkü bu toprakların ilk sahipleri hayal ediyorlardı. Çünkü hayallerini böylesi bir yer süslüyordu. Çünkü hayal gücü bu toprakların nice krallara, sultanlara ve şehzadelere ev sahipliği yapacağını fısıldıyordu onlara. Ve Amasit kralı Amas Han'la taçlandı bu topraklar. Kralların ve sultanların taçları devroldu birinden diğerine yıllar boyu. Dilleri ve dinleri farklı birçok millet yaşadı Yeşilırmak boyunca. Şehzadeler doğdu ve büyüdü. Zaman geçti, yıllar bin yılları kovaladı. İnsanlar değişti durmaksızın ama değişmeyen tek bir şey vardı, o da kadim Amasya şehri. Amasya hep var oldu tarih boyunca. 18 farklı medeniyet boyunca yaşadı. Hep önemli oldu insanlar için. Bugünün Amasyalıları 7500 yıllık bir tarihle yaşıyorlar yan yana. Her bir adımda tarihten bir uygarlığa dokunuyorlar. Yaşadıkları bu yere alışık onlar. 1000 yıllık bir camide namaz kılarken ya da şimdilerde konservatuar olarak kullanılan bimarhanede bir sazın tellerine dokunurken kaç yüz yıllık havayı kokladıklarını düşünmüyorlar. Ne zaman ki Amasya'ya ilk defa gelmiş biriyle karşılaşıyorlar, o zaman fark ediyorlar. Yeniden heyecanlanıyorlar, yeniden görüyorlar Amasya'yı. Bugünle dünü bir arada yaşamanın keyfine varıyorlar. Krallara, sultanlara ve şehzadelere ev sahipliği yapan Amasya'da modern dünyanın getirdikleriyle asırlardır süre gelen geleneksel yapılar iç içedir. Şehir adına yaraşır bir şekilde içine almıştır binlerce yılın dokusunu. Taş devrine kadar uzanan buluntular Amasya'nın tarihini 7500 yıl öncesine çeker. Fakat krallar şehri oluncaya kadar Tunç çağını beklemesi gerekir Amasya'nın. Hitit uygarlığının Amasit kolundan Amas Han'ın Harşena Dağı'nın tepesine yaptırdığı Harşena Kalesi hala büyüler görenleri. Amasya Kalesi olarak da bilinen kale, onu asırlar boyunca hep aynı amaçla kullanmış her bir medeniyetin izlerini taşımaktadır.
Kalenin ziyaretçileri kaleden baktıklarında garip bir serüvenle karşı karşıya olduklarını hissederler. Çünkü kaleden aşağı inmeye başladıkça her bir adımlarında yüzyılları kat edeceklerini bilirler. Az sonraki durakları Kralkaya mezarları olacaktır. Pontus krallarına ait oldukları düşünülen Kralkaya mezarları bugün bile gerçek sahiplerini ele vermez. Harşena Dağı'nın eteklerinde sert kayalara ustaca oyulmuş bu mağaraların toplam sayısı 18'e varmaktadır. İçlerinde sadece biri vardır ki kim için ve niçin yapıldığı bellidir. Güneş ışığı aldığında cephesi parladığı için halk arasında Aynalı Mağara adını alan bu mağaranın Bizans döneminde şapel olarak kullanıldığı duvarlarını süsleyen dini tasvirlerden anlaşılmaktadır. Yine bu mezarlar tarihin çeşitli zamanlarında ibadet yeri, barınak ve hapishane olarak da kullanıldıklarından Amasya'da hüküm sürmüş her medeniyetin kullanımında olmuşlardır. Gündüz gözüyle rahatlıkla görülebilen bu mağaralar özel ışıklandırma sistemleriyle geceleri de görülebilmekte, gizemli havasıyla büyüleyici bir görsellik yaratmaktadırlar. Şurası kesin ki Amasya'nın kralları Harşena Kalesi'nden aşağı bakıp hayallerini fısıldıyorlardı rüzgara. Bir dağa yaslamışlardı sırtlarını. Şimdi havaya atılan her karış toprağında yüzlerce yılın izlerini bırakmışlardı. Amasitlerden Amas Han'ın kurduğu bilinen bu kentte Frigya'nın meşhur kralı Midas'ın egemenliğini Kimmer akıncıları, Lidya Krallığı, Medler, yıllarca süren Pers ve Pontus hakimiyetleri peş peşe devraldılar. Yaklaşık 400 yıl süren Roma İmparatorluğu hakimiyetini İran emirleri ve Abbasiler izlediler. Doğu Roma İmparatoru Diyojen bir imparatorun alabileceği en acı haberi Amasya'da almıştı. İmparator olarak geldiği bu topraklarda tahttan indirildiğini öğrenmişti. Böylece Amasya bir imparatorun yıkılışına da tanık olmuştu. Ve Amasya 1075'te daha önce hiç tanışmadığı bir egemenliğe giriyor, Selçuklu'nun gelişiyle Bizans'ın yenilgisine şahit oluyordu. 1101'de Merzifon Ovası'nın konukları Haçlılardı. Onları karşılayansa Selçuklu Sultanı Kılıç Arslan. Gazi İsmail Han döneminde başkent olmanın tadına varan Amasya, İlhanlılardan günümüze ulaşan tek eseri bir uygulamalı tıp merkezi olan Bimarhane'yi kültür mirasına katıyordu.
1386 tarihi ise yıllarca sürecek Osmanlı Devleti'nin bir eyaleti olduğunu gösteriyordu. Bundan sonra Amasya, sultanlar yetiştiren bir şehzadeler şehri olacaktı. Osmanlı Devleti döneminde Amasya'nın ilk valisi, geleceğin sultanı Şehzade Bayezid'ti. Yıldırım Bayezid'i Şehzade Çelebi Mehmet, Şehzade II. Murat, İstanbul Fatihi Şehzade Mehmet, Şehzade II. Bayezid ve Şehzade Ahmet Çelebi izledi. 1470 yılında Amasya'da yine bir sultan doğuyordu. Yavuz Sultan Selim Han, Amasya Sarayı'nda açıyordu gözlerini dünyaya. Şehzade Murad'ın Amasya valiliğini Şehzade Mustafa, Şehzade Bayezid ve 3. Murat takip etti. Şehzadelerin şehri olmaya devam etti Amasya yıllar boyu. Her yeni gelen şehzade kendinden önce gelenlerin bilgilerini aldı, kendi deneyimlerini kattı ve hem kendisi hem de Amasya gelişti günden güne. Bilim yuvası oldu, sanatın beşiği ve yaşayan bir tarih oldu Amasya akıp giden bu yıllar boyunca. Evliyaların, alimlerin şehri olarak anıldı kimi zaman, kimi zamansa Anadolu'nun Oxford'u diye nitelendi. Devlet adamları yetiştirdi Amasya. Hep önemli zamanların, önemli kişilerin ve önemli olayların merkezinde oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna önderlik etti. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurtuluş yolundaki merkezleri oldu. Milli mücadelenin ilk yazılı beyanı yine burada verildi. 22 Haziran 1919'da imzalanan Amasya Tamimi şöyle haykıracaktı bütün dünyaya. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kadim Amasya yine tanıklık ediyordu tarihe. Tüm Amasyalılar kucak açıyorlardı değişime, yeni bir devlete sahip çıkıyorlardı el birliğiyle. Şehzadeler şehri Amasya. Kralların ve sultanların mekanı. Yeşilırmak'ın kıyısından Harşena Dağı'nın tepesine binlerce yıllık tarihi almış içine. Hükümdarlar kadar sayısız tanrıya açmış ellerini. Hitit fırtına tanrısı Teşub'un küçücük suretini müzesinde saklıyor şimdi. 1962 yılında Doğantepe beldesinde bulunan sivri külahlı, kısa etekli, kalın kaşlı ve mağrur ifadeli bu heykelcik fırtınaları simgeliyor. Amasya'nın Hititler için dini merkez olduğunun da bir göstergesi.
Kolsuz ve bacaksız olsa da şimdilik bir gün toprağa avuçlayan birinin ellerinde diğer parçaları da kavuşacak gün ışığına elbet. Amasya Müzesi'nde sergilenen bir başka şey ise Moğol hükümdarı Hulagu'nun torunu, Anadolu Nazırı Şehzade Cumudar, Amasya Emiri Abuşkay İşbanuin ve bunların yakınlarının mumyalanmış bedenleridir. 1250 yılında yapılan ve Cumudar Türbesi'nde korunmuş olan bu mumyalar, mumyalama tekniği açısından çok büyük önem taşırlar ve Moğolların mumyalama tekniklerine tek örnektir. Şehzadenin ve yakınlarının ölü bedenleri iç organları çıkarılmadığı halde mumyalanmış ve bozulmadan bugüne ulaşmıştır. Mumyaları yıpratan şey 1944'teki Yeşilırmak taşkınında sulara kapılmış olmalarıdır. Tarih yaşanır bu şehirde. Suyuna, rüzgarına, toprağına ve insanına karışmıştır. Burmalı Minare Camii'ne bakıldığında Selçuklu Sultanı II. Gıyasettin Keyhüsrev zamanına gider insan. Aynı ezan sesi yükselir hala minaresinden. Yeşilırmak kıyısında geniş bir alana yayılmış cami, medrese, imaret ve taphaneden oluşan Sultan II. Bayezid Külliyesi huzur verir içinde dolaşana. Yeşilırmak'ın kıyılarını birleştiren Roma döneminden kalan tek köprüdür Alçak Köprü. Asırlardır Yeşilırmak'ın taşkınlarına meydan okumuştur. Saymakla bitmez Amasya'nın güzellikleri ama Yalıboyu evlerini görmeden de geçilmez. Hazeranlar Konağı en güzel örneğidir Yalıboyu evlerinin. Şimdilerde müze ev olarak ağırlıyor ziyaretçilerini. Yeşilırmak boyunca dizilmiş 19. ve 20. yüzyıl Osmanlı dönemi mimarisinin bu nadide konakları yavaş yavaş restore edilirken geçmişin anılarını tekrar getirir günümüze. Yeşilırmak'ın kıyısında inciler gibi dizilmiş Yalıboyu evleri daha da iyileştirilmeyi ve geçmişi geleceğe taşımayı bekliyorlar şimdi. Krallar, sultanlar ve şehzadeler hüküm sürdü, doğdu, büyüdü, bilgilendi ve öldü bu şehirde. Dünyanın ilk coğrafyacısı Strabon'a memleket oldu.
Elvan Çelebilerin, Evliya Çelebilerin ve İbn Batuta gibi gezginlerin seyahatnamelerine girdi. 1838'de kaleme aldığı günlüğünde Helmut von Moltke şöyle diyordu Amasya için. Küçük bir tepeyi aşar aşmaz, ömrümde gördüğüm en güzel manzara önümüzde açılıverdi. Kadim Amasya şehri. Eskiydi Amasya, çok eskiydi. İçinde bilgeliği, kültürü, savaşları, barışları, milletleri, tanrıları, anıları ve hayalleri barındırmıştı. Hala bağrına basıyor onları. Hala aynı vakur ifadesiyle Yeşilırmak'ı seyrediyor. Her gün yeni bir tarih sayfasını gün ışığına çıkarıyor toprak altından. Yaptığı her kazıyla Amasya'nın kültürel ve geleneksel mirasına bir yenisini ekliyor. Hala konaklarında yaşıyor, asırlık camilerine gidiyor, kralların ve sultanların mesire yerlerinde dinleniyor, bahçelerden yayılan dünyanın en eski meyvesinin kokusunu çekiyor içine. İçi beyaz, dışı kırmızı elmasının kokusu gibi yayılıyor ünü. Çiftçisinin yüzünü güldürüyor, tadına bakanlara lezzetin keyfini sunuyor. Ve kadim Amasya geleceğe kanat çırpıyor. Ziyaretçilerine kapılarını açıyor, tarihe çağırıyor. Tarihin içinde bir yolculuğa, bir dağın eteklerinden tepesine kadar uzanan binlerce yıllık bir serüvene davet ediyor. Gizem dolu bu yolculukta dinginliği sunuyor, misafirperverliğinin doruklarına ulaşıyor ve binlerce yıllık birikimini paylaşıyor.